Sofrası çok zengin olan çok güzel bir yiyecektir. Zaten şeylerle, çiğ köfteci dükkanlarıyla hemen hemen bütün Türkiye'deki evlere girmiş bulunmakta. Ama dediğim gibi siz de evinizde bunu deneyip yapabilirsiniz. Çok zor olan bir şey değil, çok zahmet gerektiren bir şey değildir. Zaten zahmeti olmayan bir şeyin de tadı tuzu, lezzeti maalesef olmaz. İlla ki bir şeyin zahmeti olacak. Zahmetsiz de hiçbir şeyin tadı tuzu olmaz. Onu hazırlarken, onu yaparken, onu çatarken bir takım zahmetler muhakkak olacak. Zahmet olmadan bir şeyin tadına varmamız da mümkün değil. Kolay elde edilmiş hiçbir şeyin tadı tuzu olmaz, kıymeti olmaz. İyi bir köftenin yoğrulma dakikası yirmi ile yirmi beş dakika arası sayın seyirciler. Köfte saatlerce yoğrulmaz. Çünkü zaten saatlerce yoğrulan bir köfte hamurdan farksız olur. Biz bulgur yiyoruz. Bu bulgurla kaynatmadığımıza göre illaki hafif bir şekilde dişe dokunacaktır. Çok takır takır da olmayacak ama çok hamur da olmayacak. yirmi yirmi beş dakikada gücü kuvveti yerinde olan genç kardeşlerimiz köfteyi mükemmel bir hale getirirler. Evet, gördüğünüz gibi yeşil soğanımızı doğradık. Şimdi yeterince yeterince maydanoz, taze maydanozumuzu, maydanozumuzu doğrayacağız. İftara yarım saat kala da Allah kısmet ederse çiğ köftemizi yoğurmaya başlayacağız. Şu anda köfte yoğurursak iftara kadar şişer. Biraz bekleyeceğiz. Yoğururken de inşallah sizlere takdim edeceğiz arkadaşlar. Şimdi maydanozumuzu doğramaya geldi sıra. Şöyle bir tutam maydanoz alıyorum. Bir tutam daha alayım, biraz daha. Şimdi bunu iyice inceltene kadar bu maydanozu doğrayacağım arkadaşlar.
Köfteyi yoğururken tekrar Hı hı. Doğrama bitince dur. Dur durdur. Al. Hı. Hı.
Evet, gördüğünüz gibi sayın arkadaşlar, çiğ köfteye koyacağımız maydanozumuz da gayet ince bir şekilde kıyıldı. Onu da soğan tabağının yanına ekliyoruz. Dediğim gibi köftenin sonuna doğru artık bulgur iyice öldükten sonra, etle bulgur birbirini yedikten sonra en sonunda soğanla maydanoz alınır. Yalnız soğanla maydanoz çiğ köfteye alındıktan sonra köfte çok yumurtlanmaz, çok sıkılmaz ki yeşil soğan vıcık vıcık olmasın. Birbirine karıştırılır ve ondan sonra tabaklara konularak servis edilir. Bir de köfte sıkım sıkım yapılarak servis edilmez. Köfte sıkım sıkım yapıldığı zaman şişme olur. Köfte beklene kadar şişme olur köftede. O yüzden köfte bittiği zaman bizim nasıl servis yaptığımızı da göreceksiniz inşallah. O şekilde de yemeğe sunulacaktır bilginize.
Şimdilik videomuza ara veriyoruz. İftara yarım saat kala yoğurma esnasında buluşmak üzere. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Köftemizi yoğurmaya başlıyoruz.
Evet.
İki kepçe şöyle normal tuz alıyorum. Tuz gerekirse yine ekleyebiliriz. Tuzumuz tamam. Tuzumuzu şöyle kaldıralım. Bu Urfa'da yapılmış, tamamen doğal şartlarda kurutulmuş domates salçası. Kesinlikle biber salçası değil, domates salçası. Sayın arkadaşlar, muhterem insanlar, fazla koyarsak dediğim gibi tadını bozar, köftenin tutmasını engeller, kokusu gelsin, yani hafif bir tat versin diye bunu kullanıyoruz. Bu da tamam. Bunu mutfağa götürebilirsin kızım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Şeyini de götürün, biber suyunu. Kızım o biberi de getirin mutfaktan. O biber vardı sana. O biberi de getir, mutfağın şeyini aç. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya bak. Ya kızım lavaboya koy. Lavaboya koysun El, Elvin onu. Şimdi yavaş yavaş. Zaten yoğururken de burada olsanız sayın arkadaşlar, sayın izleyiciler, şeyin kokusunu duyacaksınız. Sarımsağın ve kuru soğanın kokusunu hemen alacaksınız. Yavaş yavaş bulguru soğanla, sarımsakla ve Urfa tabiriyle isotla karıştırıyoruz. Urfa'da eskiden çiğ köfte, yumurtalı köfte, mercimekli köfte çok yapılır. Bunlar bakır leğenlerde yoğrulurdu. Ama İstanbul'da bakır leğenin karaylanması sıkıntı olduğu için şimdi artık biz de maalesef A V M'lerde satılan tabanı tırtırlı olan çiğ köfte tepsi diye satılan tepsilerden aldık. Bunları da çiğ köfteyi veya yumurtalı köfteyi yapıyoruz. Çiğ köftenin yanı sıra Urfalılar bir de yumurtalı köfte yaparlar. Aynı çiğ köftenin içine konulan malzemeler onun da içine konulur. Fakat köftenin sonunda ona yumurta kırılır. Yağda yumurta kırılır. Bunda çiğ köftede içine et koyuyoruz. Tek farkı birinin etli olması, birinin de yumurtalı yağlı olmasıdır. Kış günlerinde de yumurtalı köfte çok güzel olur. Sıcak yumurtayla, yağla çok lezzetli olur o da.
Göstereyim. Evet.
Belki biraz zahmetli gelebilir ama yemesi çok lezzetli, çok leziz, çok güzel olan bir yiyecektir çiğ köfte.
Ha, evet.
Çünkü zaten öyle olmazsa Urfa'da doğup seksen bir vilayete yayılması mümkün olmazdı.
Eskiden vatandaşlarımız, insanlarımız özellikle yılbaşında akşam eve giderken kuru yemişçiden kuru yemiş alır. Evde çoluğuyla çocuğuyla beraber oturup televizyon seyrederken kuru yemiş yerlerdi. Ama şimdi o kuru yemişin yanında bir de her yılbaşında dikkatimi çekiyor. Kuru yemişin yanına insanlar çiğ köfte eklediler. Çiğ köfte de alıyorlar.
Yardım edin mesela. Bir şey gerekirse yardım edin. Tamam mı? Soğanla falan yardım edin. İstediği zaman verirsin. Tamam mı bir şey?
Köftemizi başında biber ıslattığımız için su almadan yoğuruyoruz. Soğanın, kuru soğanın ve biberin içindeki suyla köftemizi şimdi bulgurumuzu yumuşatmaya çalışıyoruz.
Yok.
Çiğ köfteyi sayın seyircilerimiz yazın yoğururken soğuk su, hatta gerekirse buzla yoğurursanız çok daha iyi olur. Çünkü havanın sıcak olduğu çiğ köfte de sıcak olur. Zaten acıdır. Buz ona hem bir serinlik katar hem bulgur pilavı gibi şişmesini önler. Çiğ köftenin bir de olmazsa olmazlarından içecek olarak da yanında ayran olması önemli bir faktör.
Şöyle yakından göstersen Nurgül. Evet değerli izleyiciler, değerli arkadaşlar, dikkat ederseniz eğer doğradığımız soğan ve taze sarımsak köftenin içinde kayboldu. İkisi de gözükmüyor. Dediğim gibi eğer bu malzemeleri doğrarken gayet ince doğrarsanız, ince doğramasına dikkat ederseniz köfteniz daha bir güzel olur, daha bir anlamlı olur. Çünkü garnitür olarak doğradığımız malzemeler iri kalırsa köfte tutmaz, dağılmasına sebebiyet verir. Evet, bulgurumuz yavaş yavaş yumuşamaya başlıyor. Zaten şöyle leğeni tuttuğum zaman leğen havaya kalkıyorsa artık bulgur yumuşamaya başlamıştır sayın seyirciler, görüyorsunuz. Leğen de bulgurla beraber havaya kalkıyor.
Değerli izleyiciler, aslında çiğ köfte yere bir sofra sererek yerde yoğrulur. Urfa'da biz hep öyle gördük. Öyle yoğurdu büyüklerimiz. Ama maalesef İstanbul'da yerde oturup yemek yeme olayı bittikten sonra bir de yaşımızın ilerlemesi dolayısıyla yerde oturup bağdaş kurarak veya dizüstü çiğ köfte yoğurma olayımız maalesef çok zor. Çünkü köfte bittikten sonra ayağa kalkacak takatimiz kalmıyor. O yüzden böyle masanın üzerinde yoğurarak size köftenin yapılışını gösteriyoruz. Aslında bunun muteber olanı da yerde yoğuranıdır. Yerde yoğuracaksınız. Sofrada. Ama dediğim gibi yerde oturup yemek yeme alışkanlığımız bittiği için ve yaşımız itibariyle de yere oturup yoğurma şansımız artık pek kalmadı. Yani bizi yoğurmaktan daha çok yoruyor dizlerimiz. O yüzden böyle masada, masanın altında, masada yoğururken de altına böyle bir tane bez ıslatıp koyarsanız tepsinin kaymasını engellersiniz. Böylece de yoğurabilirsiniz. Ve köftemiz artık yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Köftemize biraz su alalım çünkü daha sonra su alırsak kurumasını önleyemeyiz. Biraz su. Şuradan su ver bakayım kızım biraz. Ha, ondan ver kızım benim.
Bundan mı bu? Şunu şunu alayım.
Halen daha biberimiz var içinde. Getir. Tamam getir ya, bunda bir şey olmaz kızım benim. Yavaş. Dök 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 dök. Tamam tamam. Şimdi bu suyu köftemize yedirelim.
Şöyle koyduk. Evet.
Suyumuzun içinde bir kaşık biber var. Bir kaşık biber atmıştım. Hem köftemizin renginin açısından hem de biraz acısı, acı olması açısından. Onun içinde bir kaşık biber bıraktım. Zaten gördüğünüz gibi rengi de her yoğurdukça, su aldıkça biraz daha siyahlaşacak. Tam bir Urfa çiğ köftesi kıvamını, rengini alacak.
Hmm.
Eğer videomuzu beğenirseniz yorumlarınızı da bekleriz. İsterseniz sizin de daha sonra bir yumurtalı köfte ve lahmacun yapımını, Urfa'da etli kuru patlıcandan dolma nasıl yapıldığını videolarında arzu ederseniz paylaşırız. Ama önce tabii bunu bir beğenirseniz, bundan hoşnut olursanız diğerlerini de çekeriz.
Hı hı. Evet. Kalktı yukarıya.
Evet. Elvin saat kaç oldu kızım? Saate bak bakalım. Ha, kırk iki.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Büyüyünce ben de babam gibi çiğ köfte yoğurmak istiyorum de. Babamın yaptıklarını ben yapacağım. O artık oturacak. Evet sayın seyirciler, iki tane kız evladımız var. Allah herkesinkini de bizimkini de bağışlasın. Kızlarım hem yemek yapmaya meraklı. Büyük kızım özellikle bu konuda çok meraklı. Hamur işlerinde kesinlikle annesine yardım eder. Izgara köfte yaparken, dolma doldururken, sarma, sar, sarma sararken hepsinin annesine yardım eder. İnşallah birkaç yıl sonra artık bu işleri onlara devredeceğiz. Çünkü biz artık iyice yaşlanacağız. Daha bizim takatımız kalmayacak. Onlar hazırlayıp getirecekler inşallah. Biz de onların yaptıkları çiğ köfteyi afiyetle Allah kısmet ederse yiyeceğiz. Evet, çiğ köftemiz artık eti alacak kıvama geldi. Yaklaşık on beş on altı dakikadır yoğuruyoruz. Bulgurumuz yumuşadı. Çünkü zaten gördüğünüz gibi leğenle beraber kalkıyor. Bulgurumuz yumuşadı.
Bu şekilde formu.
Arkadaşlar bu kadar bir köfte için yaklaşık iki yüz elli gram civarında bir et fevkalade olur.
Evet.
Yani bulgura göre et olmaz.
Şimdi et koyuyoruz arkadaşlar.
Bulgura göre et olursa o çiğ köftenin hiçbir tadı olmaz. Çünkü et baya bir hımsık bir şekilde ağzınıza bir tat verir. Bir tat alamazsınız. Bulgurun yarısı kadar köfte ideal olur. iki yüz elli gram eğer etiniz varsa veya iki yüz gram etiniz varsa yarım kilo civarında bulgur çok ideal olur. Bir demet maydanoz, on on iki tane yeşil soğan doğranır. Bir tane büyük kuru soğan doğrarsınız baştan içine. Ondan sonra zaten yoğurmaya başlıyorsunuz. on beş dakika falan yoğurduktan sonra bulgurun yumuşamasıyla beraber Ondan sonra eti alıp etten bir yedi sekiz dakika karıştıracağız köftemizi. Ama çiğ köfte de olsa, yumurtalı köfte de olsa kesinlikle hiçbir köfte yeşil soğan ve maydanoz olmaksızın olmaz.
Hı hı.
İçine konulan en önemli garnitürlerden biri de onlardır. Köftemiz sakız gibi oldu şu anda.
Sıcak
Evet, birbirinden ayrılmıyor. Sana biraz su ver bakayım kızım.
su burada suyumuz var.
Ver bakayım kızım.
Şöyle yapayım yine suyu.
Tamam. Tamam.
Şunları çekeyim mi?
Değerli arkadaşlarımız, değerli izleyiciler, köftenin artık iyice bulgurun yumuşadığından emin olduktan sonra suyunu azar azar almamız lazım ki köfte tabaklara konulduktan sonra kuru bir şekilde karşımıza çıkmasın.
Kıvamına geldi.
Çünkü bu köfte hemen bitecek gibi bir şey de değil. Bunu bir saat sonra veya iki saat sonra veya yarın da yeseniz bu tazeliğinden bir şey kaybetmez.
Hı.
Ama kuru olmasın.
Kuru mu?
Kuru olmasın.
Hı.
Evet, gördüğünüz gibi köftemiz gerçekten sakız gibi oldu maşallah.
Evet, çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Görüntüsü de şekli de çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Keşke herkese ikram edebilseydik.
Ama
Ama dediğim gibi evimizde soframız da her zaman açık. Her zaman bekleriz. Bir de şunu unutmadan şunu da söyleyeyim. Köfte yerken biz bir küçük tabağa böyle küçük bir kase gibi düşünün. Şöyle bir küçük düz bir kase gibi düşünün. Biraz zeytinyağı koyup köfteyi ona batırıp yiyoruz. Hem midemizi yumuşatması açısından hem de herhangi bir sıkıntısı olana hiçbir zarar vermeden yiyebilmesi açısından. Gerçi Urfa'nın biberi, bizim bir sodumuz kesinlikle Urfa biberinden yapılmıştır. Salçamız Urfa domatesinden yapılmıştır. Mideye hiçbir zarar verecek gibi değildir. Benim çocuklarım İstanbul'da doğdular, büyüdüler. Ama onlar da aynen bizim gibi çiğ köfte yiyorlar. Ve hiç ne gözlerinden yaş akıyor ne de bir su falan istiyorlar. Evet, saatimiz kaç oldu? kırk sekiz.
evet.
Sen az su ver biraz kızım bakayım.
Burada yine suyumuz var şöyle. Şöyle yapayım biraz sıyırtayım. Öyle.
Ver kızım. Tamam.
Şöyle akıyordu da yüzden.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet.
Sayın izleyiciler, artık köftemizin sonuna geliyoruz.
Evet.
Şu anda oruçlu olduğum için Allah kabul etsin cümle Müslüman ümmetinkinde bizdekinde tadına bakma şansım yok. Ama görünüşünden siz de fark ediyorsunuzdur belki.
Çok güzel oldu.
Telefonlarınızdaki videodan, görüntüden köfte hakikaten birbirinden ayrılmayacak durumda. Ayıramıyorum yani. Artık yavaş yavaş soğan maydanozu alacağız. Soğan maydanozumuzu aldıktan sonra biraz karıştıracağız ve tabaklara servis edeceğiz. Soğan maydanozu ver kızım benim.
En son
Dök soğanı maydanozu, dök kızım hepsini.
şöyle ben vereyim.
Şimdi köfteyi karıştırdıktan sonra göreceksiniz. Soğanımız, maydanozumuz da içinde hemen hemen seçilmeyecek bir duruma gelecek sayın izleyiciler.
Şöyle bunu götüreyim mi?
Sana biraz su ver kızım benim. Ver o kız suyu.
Hepsini verdim ben. Boşalttım hepsini.
Tamam kızım benim. Evet, son biberleri de ekledik.
Ve içinde kalmadı.
Şimdi artık köftemizi şöyle hafif hafif karıştırıyoruz.
Hı hı.
Soğanı, maydanozu köfteye yediriyoruz.
Hı hı. Evet.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Boşalttım. Evet. Bunu götürüyorum ben.
Kız biraz daha su getirin bana bir zahmet.
Ve su.
Sürahi veya buraya getir getirebilirsen ondan yardımcı olsun. Evet, köftemiz bitti. Şu anda köftemiz artık servise hazır. Tabaklara koyacağız. Allah kısmet ederse.
Ve bunu aldım. Hı hı. Şöyle. <coughs>
Çekiyor musun?
Evet.
Sayın izleyicilerimiz, eskiden komşuluk ilişkileri ülkemizde çok iyiydi. Çok mükemmeldi. Kim evinde ne pişirse illaki yan komşusuna da gönderirdi. Benim rahmetli babam da çiğ köfteyi çok sever. Çok mükemmel yoğururdu. Her komşumuzun bizde tabağı olurdu ve o insanlar yemek gönderirlerdi. Bizden hep çiğ köfte isterlerdi. Bu usuldendir, adettendir. Çiğ köfte gönderilecek olan evin tabağının altına önce bir iki parça marul yaprağı konulurdu. Ondan sonra çiğ köfte şöyle alınır.
Yuvarlak bir şekilde.
Sen o şeyi getir suyu. Çiğ köfte şöyle alınır.
Şöyle tabağa bırakılır ve üzerine şöyle bir parmak basılırdı ve üzerine nane bırakılır. Turp bırakılır sayın seyirciler. Yani gittiği evde insanlar hiç zahmet çekmeden oturup yiyebilsinler diye. Bu şekilde köfte gönderilirdi ikram olarak.
Salatalık.
Şimdi ikinci tabağımıza geçelim. Bu ikinci tabağımız.
Şey koyacağım.
Tamam, ondan koymayacağım.
Tamam. Suyumuz.
Şöyle biraz elimizi ıslatalım. Köftemiz kuru olmasın. Hem görüntüsü de mükemmel olsun. İşte Urfa usulü bir çiğ köfte yaptık. İnşallah sizlerle bölüşmeyi, paylaşmayı da Allah bize nasip etsin. Koronadan kurtulduktan sonra inşallah bu şekilde bir toplu halde bir çiğ köfte yemeyi Allah bize nasip etsin. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz eğer sayın izleyiciler, dediğim gibi daha sonraki videolarımızda sizlere lahmacun, Urfa usulü yumurtalı köfte ve Urfa usulü kuru patlıcandan dolma videolarını paylaşırız. İsterseniz bunları yazabilirsiniz. Bunları da paylaşabiliriz. Urfa'nın meşhur külünçesini paylaşabiliriz. Hamur işi. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarınız olsun inşallah.
Teşekkür ederim.